Selamun Aleyküm. Bugün cehennemden bahsedeceğim. Cehennem biliyorsunuz Allah Teala Celle Celaluhu cehennemde ilgili daha doğrusu birçok ayet-i kerime var bununla ilgili. Maalesef biz tam anlamıyla cehennemi, yani bu cezalandırma tarafını pek fazla bilmiyoruz ya da fazla önemsemiyoruz. Şimdi tabii ki Allah-u Teala'nın mükafatı olduğu kadar da azabı da var. Yani Rahman sıfatı, Rahim sıfatının yanında Kahhar olan bir sıfatı da var. Ama tabii ki Allah Celle Celaluhu kesinlikle kullarına zulmetmez. Bunu özellikle de zaten ayet-i kerimelerde söylüyor. Kişi kendine zulmeder. Şimdi kişi kendine nasıl zulmeder? Şimdi sonuçta Allah-u Teala uyarıyor. Bazı günahlardan uzak dur, şunu yapma, birçok emir var. Ortak koşma gibi mesela en büyük şey o, ortak koşmaması ile ilgili. Hani mesela taptığımız şeyler olabilir, bilmeden tapıyor olabiliriz. Yani Allah-u Teala ile aramıza giren, onu da geçen, yani hayatımızda mesela iman ve itikatımızda hiç önem vermiyorsak, namazımız yoksa, hayatımız para, mal, mülk, evlat bunlarla geçiyorsa bir nevi bu da bir put sayılır. Yani sonuçta Allah'la aramıza girmiştir. Belki de onu da geçmiştir kendi nefsimizde. Allah korusun. Bu şekilde onu da bunları put edinmişizdir. Bu da Allah'a ortak koşmaya girer. Yani bunlara dikkat etmemiz lazım. Şimdi Hud suresi 98. ayeti okuyacağım ben size. Şimdi burada diyor ki Firavun kıyamet gününde kavminin önüne geçecek ve onları ateşe götürecektir. Vardıkları o yer ne kötü bir yerdir. Şimdi burada Firavun'un hani kıyamet gününde kavminin önüne geçecek dediği kavim sadece o zamanın kavmi değil. Yani şu andaki düzendeki kim varsa, hani Firavunlaşmış insanlardan bahsediyorum. Bu şu anda kendine put edinmiş, yani tağuta hakimiyetine giren ya da kalbiyle, her uzvuyla tamamıyla putlaştırdığı şeyler varsa zihninde, hayatında, bu da Firavun'un kavminden sayılıyor. Yani aklımıza şöyle bir şey gelmesin, işte Firavun kaç bin yıl önce o zamanki kavmin. Hayır, o kavim değil. O kavmin devamı da var. Nasıl ki şu anda Ebu Cehil'in torunları, Ebu Cehil'in tohumları şu anda hala faaliyette ve aktiflerse, Aynı şekilde Firavun'un yolundan giden kavim ve kişiler de o zihniyette olanları da kıyamet günü o topluluk içinde olacak. Yani burada 2022'nin de Firavun kavminin aynı şekilde bireyleri olacak. Firavun'un yaşadığı zamandaki kavimler de aynen orada olacak ve başı Firavun çekecek. Onları cehenneme götürecek. Evet. Hepsi Allah'ın huzuruna çıkarlar. Güçsüzler büyüklük taslayanlara biz size uymuştuk. Şimdi siz bizden Allah'ın azabından en ufak bir şeyi savabilir misiniz derler. Onlar da Allah bizi doğru yola eriştirseydi de biz de eriştirirdik. Artık sızlansanız da sabretsek de birdir. Çünkü kaçacak yerimiz yok derler. İş olup bitince şeytan, şimdi şeytan bu dünyada yapacağını yapıyor. Kandıracağını kandırıyor. Bir şekilde insanları kendi yoluna çekiyor ama orada şöyle bir konuşma yapıyor şeytan. İbrahim suresi bu 21 ve 22. ayette. Şeytan, Allah size gerçeği vaat etmişti. Ben de size vaat ettim, sonra caydım. Sizi zorlayacak bir gücüm yoktu. Sadece çağırdım. Yani burada şeytanın kesinlikle sizi gelip elinizden tutup böyle zorla kötü yola sevk edecek Allah ona izin vermemiş. Yani sizi tutamaz, müdahale edemez. Namaz kılarken tutup da boynunuzdan geri çekip de öyle bir müdahale hakkı yok. Sadece vesvese yoluyla o insana konuşarak, zihinde konuşarak o insanı kandırma gibi bir şeyle yetenek verilmiş. Diyor ki burada dedi İbrahim suresinde de sadece çağırdım, siz de çağrıma uydunuz diyor bu dediğim üzere. Öyleyse beni değil kendinizi kınayın, artık ben sizi kurtaramam, siz de beni kurtaramazsınız. Beni Allah'a ortak koşmanızı da daha önce kabul etmemiştim. Doğrusu zalimlere can yakan bir azap vardır der. Burada şeytan böyle diyor. Yani dinlemeseydin diyor. Yani dinledin, kendini cehennemde buldun. Ben zaten cehennemliktim. Bunu bilmiyor muydun? Yani burada mesela şeytanın Allah-u Teala tarafından lanetlenip de ömür boyu devamlı cehennemde kalacağını bilip de biliyoruz. Yani adı üstünde şeytan, yani çok imanlı olan bir insan da şeytana uydum der, kovulmuş şeytana uydum der. İmanı, itikat zayıf insan da der. Madem bunu biliyorsun, uydum diyorsan demek ki onun kötü bir yolda olduğunu, lanetlenmiş olduğunu, cehennemlik olduğunu biliyorsun. Peki neden uyuyoruz?
Neden? Bakın burada İbrahim suresinde o gün işte kıyamet günü, o toplanılan günde şeytan bunu söylüyor. Uymasaydın diyor. Şimdi uyduğun için geliyorsun diyor. Cehenneme benimle beraber geliyorsun. Ki şeytan bile hani şu anda ateistler var mesela. Şeytana tapanlar var, satanistler var. Onlar bile çok tuhaftır. Şeytana tapıyorlar ama şeytan Allah'ı reddetmiyor. Tam Allah isyan etmiş. Cehenneme de gidecek ama o şeytana tapanlar Allah'ı reddediyorlar. Şimdi tuhaf kısmı bu. Yani Allah'a inanmıyorlar ama taptıkları şeytan Allah'a inanıyor. İsyan ediyor. Hatta Allah'la birebir görüşmüş. Belki yüzünü görmüş mü görmemiş onunla bilgim yok ama sonuçta konuşmuşlar yani. Bu da Kur'an'da ayette var. Ama bu inanmayanlar, ateistler maalesef çok tezat bir durumdur ki Allah'ı inkar ediyorlar. İnandıkları şey Allah'ı inkar etmese de. Zaten burada dediği şu: Allah'a ortak koşmanızı da daha önce kabul etmemiştim. Yani ben Allah'a ortak koşmadım, ben Allah'a inkar etmedim diyor. İsyan ettim diyor. İsyanın da ötesine giden maalesef mahlukatlar varmış demek ki. Ateşin öfkesi Furkan suresinde 12. ayette o ateş kendilerini uzak bir yerden gördüğünde onlar onun öfkesini ve uğultusunu işitirler. Yani düşünün, öyle bir ateş, öyle bir nasıl bir azaplı bir yanıyor ki uğultusu bile azap olarak yetiyor. Cehennem cehennemlikleri uzaktan görünce onlara olan öfkesinden dolayı alevlerini saçıp uğultular, homurtlar çıkarılmış. Şimdi düşünsenize kaç milyon yıl, belki milyar yıl beklemiş. Allah Teala da onu, Allah Teala Celle Celaluhu onu azap için yaratmış. Yani insanlara olan azabı tabii ki o da sonuçta ona göre yaratılmış ve insanlara isyan edenlere daha doğrusu bir öfkesi var. O öfkeyi veren de Allah. Mülk suresi 27. ayette onu azabı yakından gördükleri zaman inkarcıların yüzleri simsiyah kesilir. Onlara denir ki işte isteyip durduğunuz şey budur. Şimdi burada şu anda çok böyle rahat bir şekilde hayatlarını yaşayanlar var, nefislerine uyanlar var. Sadece sadece nefisleriyle yaşayanlar var. Yani ben bu dünyaya niye geldim, bu kainat niye var, bu orman, bu doğa, bu oksijen, bu su neden var? Bilim adamları kendi çapında bir şeyleri bilime yormuş ama maalesef birçok şeyin, mesela bir ineğin sütü Bağırsakla, yani dışkının olduğu yerle kan arasından sızıyor, memeye süt olarak geliyor. Bakın, bağırsağın içinden, yani o tam dışkının olduğu yerden ve kanın olduğu yerden geliyor tertemiz bir süt olarak. Hala bunu bilim adamları nasıl oradan o süt oluşuyor, nasıl oradan kanın içinden o kadar şeyden geçip de dışkıya bulaşmadan, kana bulaşmadan nasıl bembeyaz, saf, tertemiz, mikrop olmayan, bakteri olmayan bir halle ve devamlı olarak yavrusunun ayına göre, rahatsızlığına göre vitamini değişik bir şekilde devamlı kendini yenileyen, azalan, çoğalan bir şekilde Rabbimiz onu ona göre ayarlamış. Bilim adamları hala bunu çözmüş değiller. Yani o arıların mucizesi mesela, arıların kovan yapma şekli, çalışma şekli, bir insanın bile şu anda aklı ve melakeleri kaldıracak durumu değil. İnsanlar bile yapamıyorlar. Ama bir arı yapıyor. Bunlara hala soru işareti o kadar çok kainatta, evrende var ki maalesef hala inkar ediyorlar. Burada işte yüzleri o inkar edenlerin simsiyah olacağını söylüyor. Ve maalesef gören körler diyelim biz onlara. Hala amaçsız ve hedefsiz bu dünyada yaşadığını zannedenler maalesef yüzleri simsiyah olacak. Çünkü bu dünyada amacımız sadece dünya değil, dünyalıklar olmamalı. Ya dünyalık için yaşarsak her şeyimiz dünyada kalır. En azından hayatımızı, yani bir orta yol tutup hayatımızı en azından hem ahiret hem de dünya dengesi içinde yürütürsek. Çünkü Allah-u Teala bizi buraya niye gönderdi? Önce onu soralım kendimize. Biz neden buradayız? Biz bir mükafat ya da cezayı karşılamak için buradayız ahirette. Eğer burada dünyamızda güzel yaşarsak, orta halde yaşarsak, ahiretimizi dünyamıza katarsak, Allah'ın verdiği bize o farzları, bizden istediklerini, onları bilip elimizden geldiği kadar uygularsak, namaz dinin direği diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Namaz madem dinin direği ise o namaza sımsıkı tutulalım ki yani kabir azabından olsun, sırat köprüsü olsun, hesap günü olsun, hesap verme olsun, arşta bekleme olsun, hepsinden en azından Allah-u Teala bizden razı olursa onlardan kolay bir şekilde geçmemize sebep olur inşallah. Ama tabii ki bunlar çaba sarf etmek de olur. Bir şeyler yaparak olur. Durarak olmaz.
Yani durarak bu dünyada da bir şey yapamıyoruz. Yani işe girdiğimizde, bir yere bir çalışmaya girdiğimiz zaman patronumuzun önünde oturarak durarak onun rızasını kazanamazsınız. Belli bir süre sonra, hatta bir saat sonra, 2 saat sonra sizin iş akdinizi son verdirebilir. Patronumuz bizi yarattı mı? Hayır. Patronumuzu ilk defa görüyoruz hayatımızda. Şimdi patronumuzun bizden bir beklentisi varsa, bizi yaratanın, bizi var edenin neden bizden beklentisi olmasın ki? Ki sonunda uyanış var. Uyanış ne? Ölüm. Ölüm çünkü bir uyanıştır. Sonsuzluğa bir uyanıştır. Aslında bizim ruhumuz sonsuz. Yani ruhumuz ölümlü değil. Ruhumuz sonsuzluğa uyanacak. Ya cennet ya cehenneme olarak sonsuzluğa uyanacak. İkisinden birisi. Tercih etmek ve seçimi bize bırakmış. Öz irademize bırakmış. O yüzden bu öz irade de bizim sınav, seçenek tercihimizin zihnimizde olan kısmı. Yani iyi ve kötüyü seçmek. Hayattaki gayemizin, amacının sadece dünyalık olması, para kazanma, yemek, içmek, gezmek, ne bileyim çocuklarımızın, eşimizin, ailemizin, onlarla uğraşmak yani. Ha, bunun içine namaz olmazsa, Kur'an olmazsa, ne bileyim elimizden geldiği kadar insanlara öğrendiklerimizi aktarmazsak, en kötüsü bir cennet bir cehennem bile bilmiyorsak zaten bu cehennemin ne olduğunu, bizim orada ahirette cehennemde bizi ne karşılıyor, nelerle karşılaşma risklerimiz var. Yani bir işe girerken de risk analizi yapıyoruz değil mi? Mesela işte şu kadar sermaye var mı? Şöyle olur mu, böyle olur mu, batar mıyım, çıkar mıyım? Ve diyebiliyorsak madem bu hayatımızın sonundaki o en büyük risk, daha doğrusu her geçen zaman, her gün bir risk değil mi? Yani eğer ki biz ne zaman öleceğimizi bilmiyorsak, her an ölüm riskimiz varsa bu riski nasıl göze alıyoruz? Şu anda ben bu konuşmayı yaparken ölebilirim. Ya da bir saat sonra ölebilirim. Riskin büyüklüğüne bakın yani. Bu kadar büyük bir risk altındayken, bizi bu cehennemde olan olayları yaşama riskimiz varken Allah'ı razı etmek en doğru davranış olacaktır bizim için.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Cehennem konusuna yarın ya da bir dahaki sonraki videomuzda devam edeceğiz. Unutmayalım. Su varsa ateş de var. Allah bizi o Kevser suyundan, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin avucundan su içen ümmetinden eylesin. Hesapsız cennete giren müminlerinden eylesin. Kabir azabından af olunan, cennet kapısı açılan o kabirde yaşayanlardan eylesin. Ama en önemlisi de ilmiyle amel edenlerden eylesin. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.